Yönetim kurulu üyelerimizin istifalarını bir e, dosya halinde sunuyorum, orijinal kopyalarını.
Ünal Aysal yönetimiyle ilgili iddiaların ardı arkası kesilmiyor.
Bir de dönemimizde hazırlanmış olan gerçekleştirdiği önemli bir işbirliğiyle siz değerli basın mensupları
Camia ve taraftarın Galatasaray'ı borç batağına düşürdüğü eleştirisi yaptığı Ünal Aysal için bu kez şok bir iddia ortaya atıldı. Ortaya atılan ve sarı kırmızılı kulislerde dilden dile dolaşan iddia şöyle.
ve onu da söyleyeyim.
Ünal Aysal yönetiminin bir bankadan çektiği on beş milyon dolarlık kredinin kulübün kasasına hiç girmediği belirlendi.
Borcumuzda bugün imzalayacağımız anlaşmadan beklentilerimiz önümüzdeki iki yılda televizyonumuza beş milyon Türk lirasının,
Bu konuyu yirmi dokuz Eylül'deki Galatasaray ve hepimizin ortak bir paydada buluşacağı ve hepimizin
Kulüp defterindeki incelemede beş milyon doların alacaklı bir kişiye ödendiği, iki milyon doların Aysal'ın alacaklarına karşılık tahsil ettiği ve sekiz milyon doların da kulübe on milyon dolarlık haciz işlemi başlatan bir firmaya verildiği öğrenildi.
yani borcun durduğu yerde tedarik ettiğimiz borcun senede bize getirmiş olduğu maliyet aşağı yukarı seksen bir virgül dört milyon dolar. Gerçekleştirdiği önemli bir işbirliğiyle siz değerli basın mensupları ve tüm kamuoyu aracılığıyla burada toplanmış bulunuyoruz.
Şirketin kalan iki milyon dolar içinse Galatasaray'a bir ay süre tanıdığı ve yirmi beş Kasım'a dek ödenmezse yeniden işlem başlatacağı belirtildi. Bu gelişmenin ardından yeni başkan Duygun Yarsuvat'ın bu konuyla ilgili nasıl bir yol izleyeceği merak konusu oldu.
Çalışmalarımıza şu andan itibaren başlayacağız. Teşekkür ediyorum. Başkana da teşekkür ediyorum.